Kısım şu. Bizim toplumumuzda biliyorsunuz bırakıp giden müteahhit modeli canlanmıştır. Burada müteahhitleri tenzih ediyoruz tabii ama genel kanı yani e, bir müteahhit inşaatı bırakıp kaçarsa ben ne yapacağım gibi bir e, algı vardır. Şimdi notere gittik, kat karşılığı inşaat sözleşmemizi noterde düzenleyeceğiz. Ben bir arsa sahibi olarak kendimi işin başında nasıl garantiye alabilirim? Yani müteahhitin iflas etmesi, işi yürütememesine yönelik baştan nasıl emniyet sibopları koyabilirim? Nasıl teminatlar yapabilirim?
Yani burada tabii teminat,
Böyle bir şey var mı? Kef, mesela müteahhit kefil alabilir mi yanına? Veya e, ipotek var mıdır? Veya bir teminat senedi, banka mektubu veya diğer bir vesaire bir teminatla ilgili husus var mıdır hocam?
şimdi tabii burada şu sıkıntı var. Şimdi teminat almasına alırsınız da, şimdi bu biraz tabii ekonomiyle de alakalı. Şimdi sizle iş yapacak müteahhidin ekonomik gücü ne?
Hı hı.
Şimdi evet, teminat alabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Müteahhit bu inşaatı yaparken birini kefil gösterebilir. Arsa sahipleriyle kefil arasında bir kefalet sözleşmesi yapılabilir.
Yani peki kat karşı inşaat sözleşme metnine kefil koyulabiliyor mu?
Kefilli ayrı bir madde olarak koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Garanti sözleşmesi yapabilirsiniz. Tabii orada kefalet sözleşmesini kefil sözleşmesinin kuruluş şartına göre yapacaksınız ama şunu belirtelim. Uygulamada genellikle çok teminat istediğiniz zaman müteahhitler çok sıcak bakmıyor.
Hı hı.
Şimdi uygulamada şu var, yani bu inşaatı ne kadar yaparım? Yani sonuçta bu biraz hukuki değil, ekonomik mülazalar oluyor. Hani ben ne kadar çok fazla masraf harcamadan bu işi götürürüm, satarım ma bakıyor müteahhit.
Evet.
Şimdi arsa sahibi her türlü güveni alacak. Şimdi tabii şunu da söyleyeceğiz ileride. Siz istediğiniz kadar sözleşmeyi sağlam yapın. İstediğiniz kadar teminatı koyun. Olmayınca da olmuyor. İlla ki sıkıntı çıkıyor. Bir yönü ne yapabilirsiniz? Banka teminat mektubu alabilirsiniz. Dersiniz ki müteahhide, kardeşim sen bu inşaatı yapacaksın ama herhangi bir sorunda ben bunu ilk talepte paraya çevirmek üzere bir banka mektubu, teminat mektubu düzenle diyebilirsiniz. İşte varsa benim bunun başka projedeki dairesi, o daireler üzerinde, taşınmazlar üzerinde ipotek tesis etmek isteyebilirsiniz. Gibi farklı tabii teminat olabilir. Yani ama şunu da söylemek lazım. Yani çok teminat isterseniz sözleşmenin akdedilme olasılığı biraz düşüyor. Yani çok fazla, onu da belirtelim, yani bunu uygulama için söylüyorum. Çok çok fazla böyle teminat vermeye pek yanaşmıyorlar. Şimdi baktığınız zaman bir teminat yolu olarak ne önerebilirsiniz? Gecikme cezası koyabilirsiniz.
Evet.
Gecikme cezasından kastımız nedir? Bir teslim tarihimiz vardır, bir vademiz vardır. Bu vademizde yetişmediği takdirde gecikilen gün için bir ceza koşulu koyabilirsiniz.
Bunun sınırı var mı?
Bunun
Yani